This is so lame.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Koya şey oynayacağım. Beni banlamışlar amına koyayım. Arkadaşlar, bizi tek hesaplaşma oynayalım. Böyle kötü bir tane adam bulayım da ondan oynayayım amına koyayım. Abi Surge'le oynayalım arkadaşlar. Surge'ü 1000 kupa yapmaya çalışıyorum amına koyayım. Adamlar dehşet oynuyorlar. Bir tane daha Surge var, belki arkadaş olur. Aha, bu bul ulti doldurup üstüme gelecek arkadaşlar. Yani benim onu öldürme imkanım yok. Gördünüz mü? Orospu çocuğu. Anasını siktiğim beni buldu. Orospu beni bekliyor ki ulti dolsun. Anasına vurduruyor bunlar arkadaşlar. Siz bakmayın böyle şey yaptıklarına. Anasını vurduruyorlar. O parayı da oyuna yatırıyorlar. Amına. Ben konuşmayı unuttum. Bir konuşabilsem. Bak bak. Anasını siktiğim, gel hadi gel. Gel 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 gel. Anana düz ters yatırıp düz pompalarım senin ananı. Ananı bacını sikem ben seni. Orospu çocukları. Beni görüp direkt alınır mı amına koyayım? Önce insan biraz test eder, oyun biliyor mu? Burada bir tane amına siktiğim var arkadaşlar. Amına koydum oğlum. Bak bak nasıl saklanıyor arkadaşlar. Bak mesela bu da bir hırrıyımın. Orospu evladı. Neredesiniz siktiklerim? Biraz bekleyelim arkadaşlar. Aha, burada da bir tane orospu çocuğu var. Korkona yeter arkadaşlar. Amına kodum ya, hızlı vuruyorsun. Anasını sikti. Bakın arkadaşlar. Adam yüzünü göremedik daha. Hala vuruyor. Vursam mı lan? Siktir git lan. Görüyorsunuz mu orospu evlatları? Tek buldular. Birbirimize niye vurmuyoruz? Anasını siktiklerim. Lan canı bir adamın. Canı canı! Bana niye dalıyor? Allah Allah. Diyor ki gelelim beni sik. Amına koduklarım rezil olmuşlar.
Somebody call for Surge?
Kim lan o? Oo, Surge. Ne haber bro? Bakın, fuck you bitch. Ananı sikeyim seni.
He, sikerler adamı. Orospu'nun çocuğu. Amına kodum, yüklerin içine saklanıyor. Ne sikim yiyor orada? Siktir git lan, benim yüküm. Bakın arkadaşlar, ulti atacak bana. Şu anasını siktiğim bir vurmasa. Dellendiriyorlar beni. Orospunun çocukları. Size verir miyim ben oyunu? Lan vursana ona. Senin ananı ters yatırıp düz pompalarım orospu çocuğu. Lan keşke ultim olsa lan. Şu adamın annesini sikerdim. Nereye kaçıyorsun? Amına soktu. Gel de buraya sikişelim. Seni sikeyim Tara. Orospu çocuğu Tara. Neyi bekliyorsun amına oğlu? Seni mi kurtaracak orospu çocuğu? Ha şimdi sen yarrağı yemedin mi? Hı? Bu yapar bana. Bana derken vuruyor. Amına koyayım. Orospunun 8-2 var amına koyayım. İkincilik de iyidir arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sörcü güzel yapmışlar. Vuruşlar çok sinir oluyor. Güzel Sörcü seçtim.
Go, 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 go!
Evet. Orospu çocuğu. Git de yükünü kas. Orospu. Niye bana dalıyorsun ki? Şimdi ne oldu amına koyayım? Öldürecek. Arkadaşlar oyun çok pis kasıyor. Ne ara ulti doldurmuş, ne ara 6 yükü var.
Loyalty and duty.
Mesela bence bir pusu var burada. Görüyorsunuz mu? Anasını sikti. Nasıl gördün beni? Lan niye o kadar yükü var? Amına koduklarım bir yük aldırmadılar bana. Bunlar piçler arkadaşlar. Geceleri vurduruyor bunlar. Parayı nasıl kazanıyor sanıyorsunuz? Adam 8 yük olmuş amına koyayım. Heh. Bak bak bak, bana dalıyor. Anasını bacısını.
Loyalty and duty.
Arkadaş olmak istiyor da hiç güvenmiyorum ben buna. Yerimi niye gösteriyorsun? Arkadaşlar vurma ha. Arkadaş olduk.
Anasını sik onun. Heh. Aferin lan.
You are star.
Amına koduğumun oğlunu öldürdü. Geliyor arkadaşlar. Dümdüz bana da alıyor. Hiç vuramamışım kimseye. Nasıl
You are star.
Sen nereye dönüyorsun? Anasını sik. Ananı sikek de aklın başına gelsin. Ölünce buna saracağım arkadaşlar bunu. Mesela ben bunu nasıl öldüreyim? 10 yükü var. Arkadaşımı da öldürdüm. Bak bak bak. Daha demin kalp atıyordu orospu. 10 yükü olduydu. Götü şaha kalktı. Götünü şah. Oha! Amına koydu. Nasıl vurdu?
Somebody call for Surge.
17 kupa kasmışız arkadaşlar. Karakterinden yeter o kadar. Yeni bir karakter seçelim. Şulu çok güzel oynanıyor arkadaşlar ama bunun şeyi yok, wasabisi. Gray de güzel arkadaşlar, Gray. Oynanır Gray. Bu da yeni karakter arkadaşlar. Ve bitiremedikleri karakter yarrak gibi. Hiçbir özelliği yoktur arkadaşlar. İşte şu bulaş takılmak istemiyorum ben. Şimdi ultiyi dolduracak. Anasını siktiğim. Bana da alacak direkt. Evet. Bakın az daha tek diyorum arkadaşlar. Üstün reflekslerimden kaçtım ondan. Amına kodumun oğlu gel. Gel. Lan lan. Vursana. Vursana. Lan. Sikerim öyle karakter ha. Ne kötüymüş. Ben nah oynarım. Aha Tara oynayayım. Tara'yı da sikerler arkadaşlar. Şimdi yenilmez Türk yazıyor ya arkadaşlar. Türk olduğum için adamlar azmışlar, öyle geliyorlar oyuna. Azıyorlar azıyorlar, sonra da 31 çekiyorlar. Sara direkt bana da alacak. Anasını bacısını sikeyim benim. Bakın bakın. Hiç bulaşma. Ananı sikerim seni. Arkadaşlar bunun wasabi gücü de hiç daha denemedim. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Duvar yapıyor. Adam var mı lan? Lan niye yük almamışlar? Şunu da alacağım. Herhalde en güçlü ben oldum arkadaşlar. Hepsini sikebilirim.
Görüyorsunuz mu? Adam hiç göstermiyor. Full duvar oynuyor amına. Oyunun tadı kaçıyor. Ultimi atsam. Zorda kalırız arkadaşlar. Siktir edeyim. Niye bok yiyor orada? Amına kodumun şekeri. Her yere şeker atıyor. Evet. Saf güç. Sikerim. Arkadaşlar wasabi gücünde de şey varmış. Ulti atınca adamlar doğuyor. Bakın orospuyu görüyorsunuz mu? Gösteremiyor. Abi burada beklerim. Sıkıntı yok benlik. Çıkarsan öldürürüm seni. Şimdi az kalmıştır. Evet. Çekin onu. Arkadaşlar, böyle rakiplerinizi domaltacaksınız. Arkadaşlar, bu benim ilk videom. Videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın amına koyayım. Hadi görüşürüz.